Arkadaşlar ka ka um, kaydı kapatmak zorunda kaldım. Yani çok pardon. Kızmadım mı? Su. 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 Tralalero la la Orkala doralar. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. Sen başlıyoruz. Tut lan. Maç yap diyelim. Arkadaş maçı e-futbol link oynuyoruz arkadaşlar biz. Evet, yani gerçek insanlarla oynuyorum arkadaşlar. Hani beni böyle şey sanmayın, noob sanmayın. Ben mükemmel futbolcuyum. Hadi bak. Ooo, yenerim mi ben bunu? Vallahi. Ne versem inek topu. Pardon, inek boku. Hadi bak. Beraber olursa kanka inek bokuna. <coughs> Hemen altı bir yenersen kral. altı bir altı sıfır. Ben altı sıfır bekliyorum arkadaşlar. Siz kaç bekliyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz. Top güzel Lionel Messi. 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 Gol! Evet arkadaşlar, ilk dakikadan birinci golümüzü atıyoruz. Lionel Messi. Lionel Messi ile golümüzü atıyoruz. Lionel Messi. Lionel Messi ilk golümüzü atıyor. Lionel Messi. Arkadaşlar ben size dedim yine fans. Arkadaşlar benle oynamak isteyen e-futbola girsin. E-futbol. Oynamak isteyen oynasın kankacığım. Hop, vallahi ya. Allah be. Kanka kaleci değmeseydi adam gol atıyordu. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama neyse. Vurdum gitti.
Aha, adamlar bize çiğ köfte. Şaka yapıyorum. Biz onları çiğ köfte yapacağız birazdan. Pazara. Arkadaşlar. Nereye vereceğim lan? Ha, tamam. Lionel Messi. Lionel lan lan topu kaptırdık. Evet arkadaşlar, topu kaptık. Allah, penaltı. Faul. Aga faul. Da vurdu Berat. Vurdum. Şaka. Lionel Messi. Yine bastırlar. Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Allah'ım billahi. Amına kodum. Arkadaşlar evet. Yani biraz bağırıyorum. Mikrofondan sesim hiç gelmiyor. Hani ekranımı açamıyorum ama. Normal açmayı biliyorum ama. Böyle hani açmak istiyorum. <laughs> Evet, e-futbol, e-futbol, hayır, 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 hayır. Ya tut lan, tut, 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 tut. Kazan lan. Hadi hadi. İlk golümüzü bir daha atıyoruz. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bu olacak. Gol! Lionel Messi! Lionel Messi! Lionel Messi! Lionel Messi! Lionel Messi! Lionel Messi! Kaybedeceğiz. Of, attım, attım. Konnichiwa, konnichiwa, konnichiwa. Hadi lan hadi. Arkadaşlar maçı bitireceğim. Maçı bitireceğim. Ben bitireceğim bu maçı. Emin ettim. İlk yarı bitti. iki sıfır. iki sıfır. Lionel Messi. Lionel Messi. Arkadaşlar kırk beş dakika geçmiş.
Arkadaşlar benim hastalığım var ama. Ondan geliyor ses yani. Benden değil. Merak etme. Ne yapıyor böyle aslan? Hop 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 hop. Kanka mükemmel. Ver şarkıyı. Evet. Öyle bir şey vardı. Abi bir şarkı gel. Şu golü de atsam var ya mükemmel olur. Monkey monkey monkey. Monkey monkey. Tamam topu aldık. Vur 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 vur. Heh. Tamam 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 tamam. Mükemmel mükemmel mükemmel. Tamam stres yok stres yok. Ama oradan da atmazsın oraya. Çalımladım da top dışarıda. Ya arkadaşım. Arkadaşlar hadi hadi hadi. El mi yaptım lan ben? Çünkü ya o nasıl oldu? Oyun kas. Heh. Korku dolu bir video. Arkadaşlar korku dolu bir video istiyorsanız lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka videolarda istiyorsanız abone olma, abone, abone olmayı unutmayın. <laughs> Unutuyorum. El. Kanka el. Hı, şöyle. Havada bulut bunlar kazanmayı unut. Aga maç bitsin var ya. Ben onları parçalarım. E galiba kanka iki sıfır bitecek ya. Hayır, hayır, hayır. Evet, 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 evet. Ulan Allah'ın cezası. Ulan tut, tut, tut. Tut, tut.
Tuttum, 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 tuttum. Maç bitti. iki sıfır arkadaşlar. Bu, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, süre bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, yani görüşürüz. Video bitiyor. Arkadaşlar, şuraya bir bakalım ne var.